Geceleri ışıl ışıldı bu şehrin, gündüzleri karanlık. YAŞAMAK mucizeydi, ölüm ise bir anlık. Kepenkli ve dükkan kamuflajlı evlerde geçti çocukluğum. Siyah önlüğümle her sabah yolunu gözlediğim okul servisim bazen bir polis panzeri oluyordu. Burnuma gelen ne bir silgi ne de beslenme çantamdaki börek kokusu değildi. Kandı, isti, baruttu. Akşam olunca evine ekmek götürüyordu polisler. Sırtından kurşunlanıyordu çoğu. Kin vardı, merhamet yoktu. Suçtu YAŞAMAK. Çatışmaların ortasında geçti çocukluğum. İhanet şehre karanlıkla beraber geliyordu. Roket ve keleş sesleri bozuyordu sessizliği. Silahlanıp çıkıyordu babam. İçimizi zifiri bir siyah ve kan kokusu kaplıyordu. Ve korku. Ölüm ensemizde kol geziyordu. Annem ağlıyordu. Penceremden izli mermileri seyrederken gece haram ediyordu kurşun sesleri gözlerimize uykuyu. Güçtü YAŞAMAK. Silopi'de mi geceler çok uzundu, bana mı öyle geliyordu yoksa? Akşam olunca saatler geçmek bilmiyor ama yıllar su gibi geçiyordu. Gidenler geri dönmüyor ama her giden kalıyordu. Gidenler ölmüyor ama kalanlar ölüyordu. Yüreğimizi bir feryat dağılıyordu. Ay yıldızlı tabutlardan Allah'a doğru göçtü YAŞAMAK. Siren sesleri geliyordu uzaktan ve köpek ulumaları. Yüzümüze vururken ayın şavkı, kan damlıyordu üstümüze yıldızlardan. Bana isabet etmiyordu belki hiçbiri ama delip geçiyordu bağrımızı mermilerin çığlığı. Gün ışıyınca koşuyorduk çoluk çocuk, boş kovanları topluyor, söylüyorduk Kürt Türkmen en sevdiğimiz türküyü. Düştü YAŞAMAK.